Herkese lazer epilasyon uygulanabilir mi? Cilt rahatsızlığı olmayan, gebelik tedavisi görmeyen ya da gebe olmayanlar, kanser tedavisi görmeyen herkese lazer epilasyon uygulanabilir. Kaç seansta sonuç alırım? İkinci seanstan itibaren sonuç vermeye başlıyoruz. 6+2 toplamda 8 seans, %90 bitiş garantisi. Seansa gelirken nelere dikkat etmeliyiz? Bir gün öncesinden kısaltma işlemi yapıyoruz. Vücudumuzda herhangi bir tahrişlik olmamak şartıyla seansa gelebiliyorsunuz. Seans sonrasında yapmanız gereken 8 saat boyunca vücudunuza su değmeyecek ve ara kısaltmalar yapılmayacak. Hangi sıklıklarla seans alıyoruz? 15 günde bir yüz bölgesi, vücutta da 21 günde bir seans alıyoruz. Lazer yüze uygulanabilir mi? Evet, lazer epilasyon yüz bölgesi de dahil olmak üzere tüm vücuda uygulanabilir. En iyi lazer cihazı hangisidir? Diyot buz lazerdir. Birebir köke akım verilir, ütüleme sistemiyle çalışılır, %90 bitiş garantisi vardır. Hangi cilt tiplerine uygulanabilir? Tüm cilt tiplerine uygulanabilir. Hangi tüy tipine uygundur? Siyah kök, siyah tüy, beyaz ve sarı tüylerde sonuç alamıyoruz.